Yap.
Hola.
Güzel. Ne yapıyoruz biz?
Biz boyama yapıyoruz.
Evet. Biz aslında buluşalı iki saate yakın oldu. Ama evet, ben vlog çekmeyi unuttum.
Ama daha yeni geldi aklımıza. Aa, giriş yapmadım.
Bir şey olmaz.
Ben yapıyorum.
Hadi yap.
Hola.
<laughs>
Hola mı diyordun?
Evet.
Evet. Hola demiyor muydun?
Hola.
Ha tamam. Boyayalım artık.
Ben vlog çekmeyi unuttuğum için şimdi sadece kum boyamayı çekeceğiz.
Evet.
Yoksa
E, bir şey aldığımız şeyleri de sonra göstereceğiz.
evet.
Çok yazarsanız göstereceğiz abi.
<laughs> Çok yazarsın sen yazacaksın.
Yere mi oturacağız? Çimlere mi oturalım?
Bilmem.
Çünkü boş çardak bulabileceğimize inanmıyorum.
Ben de cumartesi bugün.
Çünkü bugün cumartesi. Ben her buraya geldiğimde boş yer bulamıyorum.
Park içinde alkol kullanmak yasakmış.
Evet.
Biz niye bisiklet yolunda yürüyoruz?
Şimdi bisikleti gelebilecek ki. <laughs> Bu ne yolu?
<laughs> Bisiklet yolu.
Abi bu ne yolu?
<laughs> Abi burası. İzel koş.
Bak şurada.
Boş çardak buldu, koşuyor. İzel otur İzel.
Neden kimsenin oturmadığını biliyorum.
Ve oturdu.
Hadi bu, hadi gelsene yanıma.
Ha dur.
Nereye gidiyor ya?
<laughs>
Şey paketi yırttı.
Allah belanı.
Biz dolandırıldık.
İzel. Evet, kum boyama yırtıkmış. Aşağıda da bank var.
Eylül.
Var.
Yırtacağım.
Hangisi peki?
Bence yırtık değil, doldururken öyle.
Bence de.
Kanka ama yırtık o. Bir şey olmaz bakın.
Ya ama siktir et. Bu bizim <laughs> bu bizim kalpli, bu da Zümra'nın adamlı.
Manitamla yapamadığım için Eylül'le yapacağım. Eylül bu yırtık.
Hangisi?
Götü delik bunun.
Ee, tam dur dökme mal.
Arkadaşlar ananı sikeyim.
Tamam.
Arkadaşlar biz dolandırıldık.
Kanka tam da dolandırılmış sayılmayız da.
Kamu spotu. Seni açarsam annen görür değil mi? Videoyu.
İzlemiyor.
Ama ya görürse? Ya izlerse?
Bir şey olmaz. İzlemiyor.
Hiç mi görür?
Bilmiyor ki hesabımı.
Ha. Boş ver sonra. Acelesi yok. Elim ayağım titriyor.
<laughs> Benim de.
Şeyin Zehra'nın manitası dediği gibi. Elim ayağım titriyor.
Ne dedi?
Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok sinirliyim şu anda.
<laughs> Sizi dövebilirim.
Abla söyler misiniz?
Hayır.
Yok teşekkürler ablacığım. Garibim ya. Çok istiyorum.
Bozuğum olsa verirdim.
Dur resim.
Bozuğum yok. Şey yok mu? Çıkarmak için kürdan.
Ne kürdanı?
Gerizekalı, bunları nasıl açmayı düşünüyoruz?
Elimizde. Bunu yapacağız.
Evet, kalbi boyayacağız.
Buna bu bunu altmış beş T L olması bence çok saçma.
Evet, bizim kırtasiyede on beş lira.
Niye senin neyse oraya gidemeyiz boşver. Bir şey olmaz ya, bir kere de bir şeyimiz pahalı olsun hadi.
<laughs> Benim kırtasiyem uzak.
Ne yapalım? İlk önce pembe yapalım.
Önce bence önce çevresini yapalım. Siyahları.
Hadi yapalım.
Yapalım. Öf.
Hepsini siyah.
Üzerine çantanı koy.
Eylül. Gidiyor. Gidiyor. Siyah, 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 siyah.
Kanka.
Dur, dur hepsini çıkarma. Neleri çıkartıyoruz? Kalbin kenar. Hepsinin kenarları işte.
Kenarları. Tamam şurası.
Ortası yok. Ortası pembe. Aa dur.
Tamam burası.
Bu farklı.
Nasıl farklı?
Reddediyorum. Bakın bu çizgi kalp değil. Bakın bu kalp değil. Burası kalp.
Aa.
<sighs> Neyse bir şey olmaz.
Biz harbi dolandırılmışız. Oha yüzü nasıl parlıyor?
Kenarları.
Ne güzel highlighter'mış.
Eylül çıkardım.
Tamam. Sök.
Kiminki?
Benim bak.
Evet. Eylül çıkıyor. <laughs> Şunu da çıkartacağız.
Hadi boyayalım. Onu da mı?
Evet.
Biz aslında bugün Umut ve onun yanındaki çocukla buluşacaktık. Umut değildi lan çocuğun adı.
Ama onlar Barış.
Barış'la. Çocuğun adını unutmuşum.
Kanka bunun çevresini siyahla diyor da kalplerin.
Bence bunun...
Yapamayız çünkü çevresi için bir şey yok.
Aynen.
Ya biz dolandırıldık abi.
Çok güzel dolandırılmışız.
Hadi ben biraz dökeyim sonra sen.
Barış ve yanındaki çocukla buluşacaktık. Ama orospu çocukları, kahpe piçler ha, gelmedi.
Eylül.
Aşkım çok yukarıdan döküyorsun.
Tamam.
Böyle yaparsan yetmez.
Galiba yetmeyecek. Dolandırıldık Eylül.
Bir gelip telefonumu alsa orada.
Benim de telefonum dur. Aklıma geldi. Ben döküyorum da sen de pembeyi dökersin. Elif de yapacak ya. Çok üzgünüm.
Sen şu an Elif'le yapamadığın için mi üzülüyorsun? Ben ne yapıyorsun?
Hayır, birlikte toplu yapmak da daha güzel bence.
Hı. Ha. Tamam.
Dedi ki bir gün gelip birlikte yaparız, Eylül'le de yaparız dedi.
Ama önce ben de yaptı. Ağla. Elif benim videolarımı izlemiyor biliyor musun?
Şimdi silkeleyelim mi? O piç benim attığım videoları da izlemiş.
Bekle. Hayır, benim direkt YouTube'umu izlemiyor.
Orospu.
Neyse ben şeyi anlatıyordum. Barış'ı anlatıyordum.
Evet Barış.
Buluşacaktık.
Kız da mı var? Kız da mı geliyor? Kız da mı geliyor?
Sen duydun mu onun sesini?
Ya.
Duymadın mı?
Duymadım.
Bağırıyordu bana.
Ne diyorduk? Rus çocuğu.
Diyor ki sen dedin ki diyor bir de buluşacağız.
Tek adam olmaz. Evet.
Şimdi diyorsun beni arıyorsun, benim maçım var, nasıl yetişeyim?
Bu da siyah olacak da çekin çıkamıyor.
Kanka çıkarmayız.
Hadi gel. Çıkartalım.
Diyor ki benim maçım var. Bunu nereye dökeceğiz? Direkt yere dökelim mi?
Biz harbi dolandırılmışız.
Direkt yere dökelim mi?
Evet yere döküyoruz zaten. İyice oldu bence.
Aynen olmuş.
Olmuş olmuş, hadi dökelim yere.
Sigara külü gibi duruyor. Ah.
Bakın. Aa, <laughs> çok güzel.
Neyse.
Sonra
Buluşacaktık. üç saattir
sökelim. Lacivert yapalım.
üç saattir buluşacaktık <laughs> diyorum. Devamı yok.
Söksene.
Ha, hepsini mi?
Hı hı. Hayır dur, hepsi değil. Pardon, ben yanlış söküyorum.
Kafamıza göre yapalım ya. Oraya gerek yok.
Sim.
Kanka zaten Allah için.
Tamam. Mavisin.
Lacivert onun neresinde?
<laughs> Hadi bunu sökelim, sen de onları sök.
Hadi sök. Kanka.
Lacivert iki dıştakiler. Bu da lacivert olsun.
Ya da bir buradan bir buradan mı lacivert olsa? Ama o zaman tüm lacivert gider.
Hadi lacivert yapalım.
Bir de bunun lacivertine bak.
Pembe çünkü.
Burada sanki
Pembe çünkü çok. Ay parmağım.
bunları sökeceğiz mi?
Hı hı. Tamam. Hayır bakayım. Ha onu sök. İki tane lacivert. Çünkü bunlar pembe olacak zaten.
Neyse bu orospu çocuğu.
Aa!
Ha.
Şey de lacivert.
Ne?
Şunun oku.
Eyvallah nasıl?
Bir de şunların içi.
Ben söktüm.
Ay ok pembeymiş. Pardon, özür dilerim. Bir şey olmaz ya. Resme göre mi yapıyoruz sanki? Bunun şeyleri döküldü.
Baktım bu çocuk bana bağırıyor.
Bok yesin o çocuk.
Bir şey olmaz. Diyor ki biz bir de buluşacaktık. Sa- Aa, harbi tuzmuş lan.
Ha, yedin mi?
Evet.
Mal. Yedin mi gerçekten?
Yanlışlıkla. Tırnağıma girmişti.
Yanlışlıkla.
Çıkarayım derken yanlışlıkla baktım.
Kanka bu sim. Aa! Dur bunları çıkardın mı hepsini?
Hayır onları çıkarmadım.
Kenarlı. Ya lanet olsun ya. Kanka uçuyorlar. Rüzgar var. Rüzgarlı havada yaptığımız aktivite.
Aktivite. Diyor ki bu çocuk bana işte bir de buluşacaktık. Sen bana şimdi haber veriyorsun. Benim maçım var, oyun var, buyum var. Ben diyor çocuğa söyledim diyor. İşte şeyde bir de gel.
Bok yesin çocuk. Sen benim hangi otizmli fotoğrafımı attığında çocuk mu ben, beni istemedi ama işe? Ben çocuğu istemeyecektim.
Yok kanka ço- pardon. Hayır senin güzel fotoğrafını attım ama hangi resimde olduğunu hatırlamıyorum. Tam sen de onu hatırlamıyorum.
Silkeleyeyim mi?
<laughs> Sirkele.
<gasps>
Lan çok güzel gitti. Keşke yüzümüze sürseydik.
Ya.
Ay çok güzel oluyor.
Kanka bunun içi.
Kanka onları bence ben sökeyim. Benim tırnağım daha uzun ya.
Sök.
Sen nereye sök?
Kanka ben bir yere sökmeyeceğim. Onları ne yapalım? Pembe mi yapalım?
Bilmem.
Evet hepsini pembe. Hepsini pembe yapalım.
Babam buraya kadar gelmeme izin vermiyordu.
Yapacak bir şey yok.
Beni şimdi burada görse.
Ya bunların içinden önceden kürdan çıkıyordu.
Ben ilk defa yapıyorum.
Ben küçükken çok yapıyordum.
Ben ilk defa yapıyorum.
Ah çıkmıyor.
Kanka.
Neyse yoktur.
Şu şu uzun olanı çıkart yeter ha. Şuradan da yok ki ya.
Güzel.
Emin misin şuradan olmadığına? Ben hayvan hayvan gibi. Ha, hayvan gibi.
Hayvan gibi.
Bu Zümra'nınkinde de mi şuradan yok ya?
Yok. Olsa direkt aşağı çöküyor çünkü kürdan. Bak normal tuzdan üretilmiştir diyor bunu.
Aa sökmüşsün.
Evet üç tane söktüm. Neyse. Güzel.
Söküldü.
Aşağı git bak şurada bir tane doğum günü kutluyorlar. De ki kürdanınız var mı?
Ya aynen kanka. Pasta yedikten sonra kürdanla.
Gerizekalı bazen süs şeyler yapıyorlar ya böyle kürdan batırıyorlar. <laughs> Bir tane bize verin de.
Eylül çek onu. Kanka senin benim babam, senin benim babam.
Seni benim babam, ben senin baban.
Benim, senin babam bırak bırakma.
Niye?
Çünkü benim indireceği yer yok. Annemler kızar.
Ağırlar.
<clears throat> O bu kalbi de.
Söktüm. O kalbi de sen sök.
Bu büyük kalpleri de.
Kalbimi söktüm yerinde. Şarkı söylesene bize İzel. Şarkı açsana bize İzel.
<laughs> Şarkı söyleyeyim mi?
Söyle. Toz pembe masalları.
He. Toz pembe. Kanka bu sim toz pembe.
Aa.
Toz pembe masallarım vardı benim seninle. Geliyor. Geliyordu karga mahallelerde el ele. Yolu uzatırdık ya hatırladın mı sen de? Hadi. Sen de aç.
Gömleğimde kokun duruyor koydum öylece.
Koydum öylece. Sevgiler gitse de hatıralar hep kalıyor. Senin hatıraların içimi parçalıyor.
Hatıraların içimi parçalıyor. Kardeşlerim siktir et unut diyor.
Kardeşlerim siktir et hep mamiyi unut diyor. Unutmak denildiği gibi kolay olmuyor.
Devamı.
İçimi döküyorum sana ben her bestemde. Her yerde seni görüyorum inan bu semtte.
<laughs> Niye o tarafa doğru yapıyorsun?
Kardeşim dedi cigara yaz.
O tarafa doğru at.
Yanlış söylüyor olabilirim. Cigara yaz, tütün ekle. Hayalleri sarıp içelim şimdi üçlüye.
Şimdi üçlüye.
Seviyordum ya hani hem de deliler gibi.
Hem de deliler gibi söyle.
Söyle seni benden fazla... Ha pardon.
Biri hiç sevdi mi?
Söyle be, söyle seni benden fazla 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 benden başka fazla biri sevdim.
Seni benden başka biri.
Ya boş ver orayı.
Tam değiştir şarkıyı ya.
Ya unuttum ya.
<laughs>
Orayı yapana kadar. Hmm.
Şey, felsefe hocasının dediği gibi karanlık sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmin çok koydu.
Gecesi tripteyim yine elimde resmi. Elveda deyip gitmesi, bu kalbim onu harbiden çok sevdi.
Elveda deyip gitmesi, kalbim onu harbiden çok sevdi. Herkesin yanında var sevgilisi, bir tek ben gerisini bilmiyorum.
Yanında var sevgilisi. Devam yok.
Olmadı ki.
Diğerini de dök. Mavi de dökeyim mi? Karıştıralım mı?
Aa, dök. Hmm, yolla gitsin. Kanka bir tek bir yere dökülmesin diye.
Onu da dök. Kanka.
Dur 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 dur. Dur lan.
Karıştırdım. Hadi sen o tarafa, ben o tarafa.
Dur.
Oğlum bir tane adam var. Neyse bence Zümra'nınki daha yakışıklı.
Ya benimki daha güzel.
Yo, Zümra'nınki daha yakışıklı. Zümra bundan istiyordu biliyor musun?
Hmm, hmm, karanlık.
Ya ben bugün dışarı çıktım. Ben bugün Zümra'ya çalıştım ya. Kendime bir deodorant almışım, bir rolon almışım.
Hocam. Şey, oral içerken yok ya.
Ofise gideceğiz mi? Yakışıklı abilere bakacağım mı?
Şimdi içimden geliyor yakışıklı abi diyeceğim.
Zeyd abimize.
Ben şeyi merak ediyorum. Gitar çalanın adı neydi ya? Ben onu...
Efe mi?
Evet.
Oradaymış.
İşte ama gelemem.
Niye?
Annem beni eve çağırıyor ya, babam gelecek.
Nara çağırdı.
Sa- Daha çağırmadım. Dörtte evde olmam lazım.
Ha. Tam gidersin oğlum.
Sonra başka zaman kızıyor.
Çok uzak değil ki. Buranın çıkışında.
Karanlık.
Biz de zaten çıkışındayız amına koyayım. Aşağısı çıkış. Sallayayım mı?
Dur salla. <laughs> Bakayım. Bok gibi oldu bu arada. <laughs>
<laughs> Önemli olan neye benzediği değil. Önemli olan benim tasarımım.
Evet ya, keşke lacivert sim dökmesin.
Ama çok tatlı durdu. Kötü de durmadı yani.
Aha, benim bu bu arada.
Tamam.
Ben eve götürüyorum.
Tamam.
Siz bok gibi. Kanka tırnağınla sökerken şunun da şeyini sökmüş. Ben mi söktüm onu?
Orayı sen söktün, ben bunu söktüm.
Pardon, ben yapmışım. O yüzden güzel olmuş.
Böyle bizim tasarımımız. İzel poz ver, kapak fotoğrafı yapayım. Değişik pozlar. Ben seviyorum biliyor musun kapağa değişik şeyler koymayı. Hadi gidelim.
Aa, karnım ağrıyor.
Saat kaç?
Aç aç aç.
Saat kaç?
Koy koy koy.
Kanka.
Kanka döküm öyle ters koyuyorsun. Ama neyse.
Buradan dedim yapışkanına yapışırsa dedim.
Koy. Yok öyle demedim. Bu taraf bu tarafta manası.
E çevireyim.
Yok gerek yok ya.
Girmiyor.
Oğlum şimdi az önce bundan çıkarttığımıza emin miyiz?
<laughs> Değiliz.
Oğlum.
Kanka ne oldu buna?
Yamultarak koyalım. Yamult. Sok Eylül.
Dur.
Bir kere ne oldu? Ben yine aynı bu çantayla avcılara gitmiştim kızlarla.
Ha. Aa, arkasına yapıştı.
Biz işte şey yapıyoruz, sigara falan içiyoruz.
Ha.
Ondan sonra ben eve gittim. Kardeşim benim çantamı yere dökmedi mi?
Aa, sigara düştü içeri. Bunlar ne yapıyor yanında?
Paket. Komple paket düştü.
Hadi gidelim. Saat kaç olduğunu göremedim. İzel bunun saat neresinde yazıyor?
Orada yıkar. on beş kırk.
Ha. Kalkıyor muyuz?
Hı hı, benim şeylerimi alayım. Sen de babanı ara.
Ah. Tamam. Biz gidiyoruz.
Şey eşyalarımızı göstermedik ama. Bir şey olmaz.
Göstermedik.
Bir şey olmaz ya. Ben sonra güneş kırmızı almıştım. Bir tane maske almıştım. Benim bu kadar var arada.
O zaman aynı.
Şunları şuna döküp Zümra'nın poşetini bana ver.
Onu diyecek. Bence güzel yararlı şeyler aldık. Yararlı şeyler.
Evet. <laughs> Çok yararlı.
<laughs> Kum boyama toka.
Bir tane sigara alırsın.
İç.
Hiç koyayım mı?
Kanka.
Ne oldu?
Düşündüm de. Tamam hadi İzel kapanış yap.
Görüşürüz arkadaşlar. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, her YouTuber'ın şeyi.
Evet.
Sizin için nelere katlanıyoruz neler. Bu arada hayır. Sizin için hiçbir şey yapmıyoruz. Biz sadece yaptık, onu da gösteriyoruz.
Kendimiz için yapıyoruz. Evet. Görüşürüz. Bye. Babama sürpriz yapmaya gidiyoruz.
Duydum ki babasının ofisinde yakışıklı erkolar varmış. O yüzden gidiyoruz.
Ay. Evet. Bir baskın yapalım dedik.
Hı hı. Gidip selam vereceğiz.
İzel de bizim ofisi <laughs> görmüş olacak.
Boydan çek.
Boydan.
Çantamla kombinimin uyumu.
Mükemmel.
Kılıfın uyumu ama.
Evet, kılıfı da pembe, çantası da pembe. Dur burada kapatalım.
Diğeri botumla üstüme ve şey.